Arkadaşlar merhaba. Milli Savunma Üniversitesi Askeri Öğrenci Aday Belirleme Sınavını tamamlayan adaylar kullandığı cevap kağıdını ve soru kitapçığını salondaki görevlilere teslim edecekler, kesinlikle sıra üzerinde bırakmayacaklardır. Sınav süresinin bitmesi nedeniyle salon sınav görevlilerinin soru kitapçıkları ve cevap kağıtlarını masa veya sıra üzerinde bırakmalarını söylemeleri halinde ise adaylar soru kitapçıkları ve cevap kağıtları salon sınav görevlileri tarafından teslim alınıncaya kadar sınav salonundan ayrılmamalıdır. Sınava girdiği salonda sıra üzerinde kalan ve Ö S Y M'ye ulaşmayan sınav evrakından adayın kendisi sorumludur. Milli Savunma Üniversitesi hakkında daha detaylı bilgilendirmeye diğer videolarımızdan ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi günler dileriz.